Bugün yine gördük. <laughs> Bakalım. Gördünüz mü? Dur bir abi lan, dur abi. Şu an bir ilaç daha verelim garibe de. Aleykümselam.
Yakışıklı abi şöyle çocuklar için boyama kalem kitap satıyoruz da bir de sana nasip olsa.
Allah razı olsun. İnan param yok.
Hocam ihtiyacım var, işten çıktım. Bir nasibim olsun ya.
Son param. İşin görsün. Kusura bakma.
Hakkını helal abi. At saygılar abi.
Hadi sağ olasın. De, sevindirsek iyi olurdu ama. <laughs> Bir şey diyeceğim olmayacak. Şimdi söyleme sahip karnım acıktı. Dedim ki e, bir zeytin alayım. Ekmek var nasıl olsa dedim. E, çaydanlık da var. Çay da var. Bir karnımı doyurayım dedim. Bankamatik. <laughs> Aha. Bankamatikte bir kuyruk var. Abo.
Gram yapabilirsin.
Abo. De şunu, şu ilacı verelim. Önemli olan o. Bugün buranın pazarıymış. Şey bulamadık. Yer bulamadık. Geri döndük dolaştık. Aynı yere geldik. Ama o yavruyu nerede bulacağız? Bismillah. Hı. Artık yaya bulacağız. Bak. Sizi buralarda gezdiriyor da. Nereye gitti? O garip. Tüyleri gelmiş ama. Nereye gitti lan? O karşıdan bu tarafa doğru geldiydi.
Buradan içeri gir dedi. Burası Gülağaç. Aksaray'a bağlı. Ulan neredesin? Ha gel gel bakayım. Gel gel gel. Bakın. Gördünüz mü tüyleri nasıl gelmiş? Hatırladınız değil mi bunu? Ne yapıyorsun? Merhaba, nasılsın?
İyi mi abi? Müşteri gelmişsen Cuma günü vereceğim, vermeyeydin abla.
<laughs> Bugün veriyorum ben. Ee, o hanımefendi o iş yerinde çalışıyor. Dur. Sağ olsun, görüyor musun? Cuma günü verecektim diyor. Yani yarın. Gel gel. Hadi bakalım. Bakın gördünüz mü? Ne kadar hemen fark etmiş. Tüyler nasıl güzel çıkmaya başlamış. Daha iyi olacak inşallah. Ben şimdi o arkadaşı söylerim. Bugün verdiğimi söyledim zaten. Haftaya Cuma günü, Perşembe ya da Cuma günü tekrar verir.
Muzaffer acımasız. Muzaffer böyle ittiriyor, buna vuruyor. Ben yapmadım. Muzaffer buna yaptı. Bravo. Evden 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 kuyruğundan tuttu. Aa! Keşke bu ısırsaydı.
Şimdi acımasız olan hanginiz?
Bu bu. Ay bu bu. Bu. Muzaffer. Abi şuraya kadar ettim. Hemen kızıyorlar. Orada bırakacaktım. Ama düşse ya bir hoca.
Anan seni eğitemiyor mu? Sana anan demiyor mu oğlum bunlara bırakma, bunlar, bunlar da Allah yarattı falan diye? Ya da öğretmenin demiyor mu sana?
Hadi abi ya şuraya kadar itecektim, orada bırakacaktım tam şur şurada.
Tam şuradan bırakacaktın.
He.
Buradan aşağı düşseydin olacaktı ya.
Hayır abi hayır, buraya itecekti. Bakın patisi de burada, İşte burada.
Ya.
Kim bir kere.
Abi bu çocuk da kuyruğundan tutuyor.
Ha. Bundan sonra buna zarar verirseniz ben de sizin kuyruğunuzdan tutarım.
Abi şu şunda şu var ya, şu ikisi.
Ondan sonra babanızın kuyruğundan tutarım.
Bu köpeği böyle tutuyorlardı gitmesin diye bu ikisi.
Hayır.
Ha.
Hayır.
Tutuyordunuz. Biz tutmuyoruz, sen tutuyordunuz.
Bağıracağım diyeceksin ki abi anneciğim diyeceğim, bir abi gördü de bana azıcık eğitim vereceğimsin diyeceğim, oldu mu? Eğitim.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Öğretmenine de çok selam söyle.
Tamam da abi bir şey söyleyeceğim. Şuraya ettim orada bıraktım.
Gel.
Bırakacaktım orada. Orada bıraksın diye.
Gel.
Hemen de bize suç atıyoruz abi şu ikisi.
Abi siz kimsiniz?
Aferin çocuklar size de.
Abi.
Aferin.
Abi köpeği birlik.
Abi.
Size kocaman sıfır.
Abi biz yapmadık.
Ama bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi bak bu köpeği yanlışlıkla ayağa kayıp oraya düşse,
Aa, aa.
Ha.
eğer ölürse onları öyle bırakacaklar
Abi, abi ben
Ha.
gidecekler.
yemin ederim abi ben bir şey yapmadım.
Neden şeyi parçaladı?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Ki, he?
Evet. Evet. Bu da ne oldu?
Ben bir şey yapmadım.
E gördüm ya ben sizi kuyruğunda tutuyordunuz. Karşıdan gelirken gördüm ya.
Abi ben tutmadım, Ergen tuttu.
Tutmadım canım.
Ergen niye tutuyorsun lan sen?
Geçen
Abi bunlar köpekleri taş atıyor şunlar.
Selamünaleyküm.
Bir daha yakalarsam bunların da anasına ben taş atacağım.
He. Ben atmadım. Yo atmıyoruz abi. Abi atmıyoruz ya.
Olmaz. Olmaz yavrucuğum, olmaz.
Boğuşturmaya neye çalışıyorlar?
Atmıyoruz ya.
Boğuşturmaya neye çalışıyorlar?
Olmaz. He?
Boğuşturmaya neye çalışıyorlar?
Çalışırlar kuzum, çalışırlar.
Abi.
Aferin çocuklar savunduğunuz için.
Al, abi.
Ne alayım size?
Abi yemin ederim küt kalayım, ben bir şey yapmıyorum köpek.
Hiçbir şey.
Tamam, yapmayın. Bunlar ee, dünyanın eh, evet.
Muzafferler yapıyor. Muzaffer korkuyor, onu sonra ittiriyor.
Allah Muzaffer'in de hayrını versin.
Siz bize bir şey almayın da köpeklere bir şey.
Bak karnı doyuruyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Abi bunu sahipleştiremez miyiz?
Aferin size. He?
Hiç sahipleştiremez miyiz bunları?
Sahipleştirme. Hangi birini sahipleştirecek? Kurban olurum sizi yaradana. Bir tane minik.
Abi şu bak eğer Muzaffer'le Muzaffer'le
Hı. Muzaffer'in Allah hayrını versin. Senin adın neydi? İrfan mı? İrfan, bir daha kuyruğundan tutarsan ben de seni kuyruktan tutarım, tamam mı? Tamam mı?
İrfan adı Berat. Ama ne diyorum, ne Berat? Ergen.
Hıh, bunları sevin. Çok sevin bunları. Bunlar dünyanın en mazlum hayvanlarıdır.
Okulda da biz kedi bakıyor.
Aferin.
Bize kedi bak.
Aferin size. Aferin.
Biz eve köpek
Bak Muzaffer kaçtı gitti. Tızıktı.
Aha kovalıyor. Keşke sahipleştirebilsek. Abi hiç ip olsaydı annem görsem acaba verir mi?
Hı.
Aha bir tane de burada var.
<laughs> Tamam. Onun da karnını doyuralım. Sen de çok tatlı birine benziyorsun. Teşekkür ederim. Ama e, bunları pek sahipleştirmiyorlar. Kimse almıyor bunları. Sizin, siz burada sevin, bunların karnını doyurun. Tamam mı? Aferin size. Görüyor musun Muzaffer'i? Vay sahtekar Muzaffer'i vay.